Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoya başladık yine.
Selamun aleyküm Mete Paşa.
İki, bugün yanımda yine Fatih var.
Yakalarım seni tam 30 yaşında.
Bir tane video atacağım.
Kombinim 10.000. Tanjiro PUBG.
Sabah atarım ben bu.
Oynarım ben keskin nişancı 1v1'im.
Sabah atarım bu videoyu herhalde. Ya da bu akşam da atabilirim.
Yeni abone Hiçbiri fark etmez.
Evet. Video atarım.
Evet, hoş geldiniz.
M24 oynuyoruz bu arada.
Bugün kuzenim gelmiş. Onunla 1v1 atıyor. Kopak.
Ne diyorsun lan?
O da kanal açtı. Samet YT. <laughs> Bizimki de dinamik Brozom.
Dinamik bekle lan, bekle bekle. Başlamadım. Başladığım gibi vurursan seni hile sayacağım.
Öbür tarafa gidenler.
Hiç başlamayacağım o zaman.
Daha başlama. Aha başladı.
Dibinin önündeyim, görmüşsündür artık beni. Aa, otoya attım beni. Aa, bilen de attım otoyu. No tava. Tava no. <laughs>
Doğru da var. Yes.
North'un. North'un.
Ben sana çok diyorum çalıyor.
Lan ne oldu? Vay, yakında 4x dürbün. Lan oğlum ne tava? Tava olmayacak oğlum, ben de o zaman full atayım. Ay full. Tava yok tava.
Tamam tamam yok.
Ben alırsam elma alırım, başka almam. Bu bildiğimiz M24.
Bunlar adamlar niye bize tava vermiş biliyor musun?
Neden?
Oynayalım diye.
Bununla mı? Tamam hadi tava var.
Bak. Tava var.
Var.
Yok var.
Var. Ama yakından da yakından oynayacağız ama. Uzaktan M24. Of, of. Geldi mi lan? Orada döndüm. İstediğimiz kadar oynayalım. Neredesin lan? Brr.
Tam vuracaktın o ara vurdum ben.
<laughs>
Benim yaptığım şey.
Ya yemiyorsun yemiyorsun. Vallahi yemiyorsun lan.
Ben onunla oynayacağım.
Aynen. Adaletsiz oluyor. Sen bayağı bir sayı aldın. <laughs>
Benimki kaç FPS biliyor musun? Dur bir açayım. Game Turbo'dan açayım. Vurma.
20 FPS oğlum benim. Söylemesi ayıp ama 20 FPS'im.
Bekle. Sen durumu 40 FPS lan.
Hiç kasmıyor mu?
Kasıyor.
Bana ne oğlum? Video bu kadardı. Bay bay şaka dermişim.
Şaka dermişim.
Şaka der.
Bunu
Wow! Pove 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 pango pog.
İzleyenler, ben ilk kez böyle bir kanal görüyorum.
Oha, ben de seni ilk kez görüyorum. Pove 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 pove. Ben yanlışlıkla fırlattım. Vallahi vallahi. Zınk zınk zınk. Yes, bak bir dakika.
Oo. Hadi ben tavam atıyorum. Ah, dur bir babam arıyor, telefonu götüreceğim.
Aklım oldu.
Bir kere vurayım yahu. Biraz atışı.
Ay. Ah.
Uy, tam da göz atışı tuttu var ya. Ave pove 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 pove. Ya. Ya.
Baba istemiyor. O zaman niye sen 24?
Ya dedim bir tek lan.
Yes oynama.
Ne oldu artık göstermiyor o yokuşların orada. Ya kasıyor kasıyor. Bekleyin bir videoyu durdursam mı diyeceğim, yok.
Oh way oh.
Nasıl? Nasıl yani? Zınk. Aa, elinden yediğin yumruk.
Away.
Pan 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 diyor.
Bam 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 bam.
Zıçça pum. Koordinatlarımı aldım patron. Ne yapayım oğlum? Ave pave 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 pave. Yumruk deneme.
Niye?
Canım istemiyor da o yüzden.
Senin yanın Benim hayatımda gıdıklanacaklar.
Lan senin hayatın el mi? Over power power power. Ya o kadar gösterdiğini zannettim, vurdum var ya.
Çık. Bak ben tam çıkacakken
Bekle dur, bekle dur. Jiroskopu ayarlayacağım.
Tamam.
Belki çıtır çıtır indiriyor.
Oha vallahi mı Mustafa, seni de çıtır çıtır indirelim mi?
Ayarladın. Hareket ettim.
Oha bekle lan. Sasuke böyle mi oynuyor? Şöyle şöyle oynuyor lan.
Adam bir oynuyor. Bak oyun adamın hızına yetişemiyor. Bazen bende de oluyor. Vuruyorum. Gitmiyor. İkinciyi vuruyorum. Gitmiyor. En son ölüyor adam. Canımı böyle bir bırakıyor.
Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın.
Niye oğlum?
Bay bay. Ben kapattım.
Niye? Hemen niye bitirdin? Hayır ya, niye bitirdin?
Kapatıyorum.
Yenildin diye.
Yo. Mal mıyım ben yenildim diye kapatayım.
Kaç dakika? Kaç dakika sürdü?
7 dakika.
7 dakika.
Kaç?
Gel.
Bu da ses gene.
Kapatıyorum ben. Nasıl kapatılıyor?
Yok, azıcık daha sürsün. Ya hadi.
Hadi ben kapatıyorum. Kapat.